Sevgili arkadaşlar, değerli Karabükspor taraftarları, e, takımımızı güçlendirme çalışmalarımız devam ediyor. Bu meyanda bugün
We are trying to improve our team.
e, genç oyuncu yirmi iki yaşında Malmö'den Vladimir Rodic'le üç yıllık bir anlaşma yapmış bulunmaktayız.
Because of this, we brought young player Vladimir Rodic from Malmö. We signed with him three years contract.
Bu yeni transferimizin şehrimize, Karabükspor'umuza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
I hope it will be a good start for us.
İyi bir takım yaratacağımızı söylemiştik ve bu yolda bir transfer daha gerçekleştirdik.
We told already to press that we are trying to build a strong team, and we included one more player to our team.
Biz genç kardeşimize güveniyoruz. Kendisi milli futbolcu. Malmö'de de çok iyi bir çıkış yaptı.
He is young and talented player.
Çok iyi maçlar çıkardı.
He did very good job at Malmö.
Aynı başarısını, daha da fazlasını Karabükspor'da göstereceğine inanıyoruz.
I hope he will do the same and more uh, in Karabükspor.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
And what you, what you want to say, uh, say about this?
Uh, yeah, first of all, hello to uh, all of you, and uh, I would like to thank uh, for these uh, kind words. And uh, yeah, I'm glad I'm glad to be here finally and uh, finish this contract.
Wait a second.
Yeah,
Let me translate. Ee, öncelikle herkese merhaba diyorum. Ee, bu güzel sözler için Tolga Bey'e teşekkür ediyorum. Ee, sonunda imzaladım ve buradayım. Burada olmaktan dolayı mutluyum.
and um, yeah, I, I hope to be a big contribution to the club as uh, as everyone uh, expects, of course. So uh, yeah, I'm looking forward to to meet the team and uh, get started with trainings.
Buradaki beklentileri karşılayacağımı umu- umuyorum. Ee, takımla beraber, takımla buluşmayı ve idmanlara başlamayı sabırsızlıkla bekliyorum.